Mevlit, söz, kalabalık toplantılarınızda otuz otuz beş kişi arası verebileceğiniz etli pilav tarifi. Akşamdan etimizi marine etmek için iki soğanımızı rendeleyelim, suyunu ayıralım. Posasını atmayalım, yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Soğan suyumuzun içerisine bir limon suyu ekleyelim. beş kilo etimizi sosumuzun üzerine dökelim. otuz dört kişiliktir, yüz elli gram kişi başı. Karabiber, kırmızı biber ve bir çay bardağı sıvı yağı ekledikten sonra iyicene karıştıralım. Etimizin üzerini streç filmle kapatalım. Eğer vaktiniz varsa bir gece dinlendirelim. Yoksa eğer üç dört saat yeterli olacaktır. Ertesi gün etimizi tekrar sosuyla birlikte karıştıralım. Büyük bir tencereye bir çay bardak sıvı yağımızı ekledikten sonra yağın ısınmasını bekleyelim ve yavaş yavaş etimizi ilave edelim. Etimizi ara ara karıştıralım ve gördüğünüz gibi sulanmaya başlıyor. Bu şekilde tam yirmi beş dakika ara ara karıştırarak pişirmeye devam ettim. Tenceremizin ağzını kapatalım ve bu şekilde ara ara karıştırarak tam bir buçuk saat pişirmeye bıraktım. Üzerine bir çorba kaşık tuz, bir çorba kaşığı karabiber, isterseniz kırmızı biber de ekleyebilirsiniz ve pişmesini kontrol ederek etiniz eğer yumuşadıysa altını kapatabilirsiniz. Ve geçelim otuz otuz beş kişilik pilav tarifimize. altmış gram çiğ pirinçten bir porsiyondur. iki kilo pirinç kullandım. Üzerine tuz, limon suyu ve ılık suyla bir on beş yirmi dakika ıslatmaya bırakalım. yirmi dakika dinlendirdikten sonra pirinçlerimizi iyicene yıkayalım ve nişastasından arındıralım. Büyük bir tencereye iki çay bardak sıvı yağımızı ekleyelim ve üzerine bir su bardağı şehriye ilave edelim. Şehriyemiz yavaş yavaş kavruluyor ve renk değiştirdikten sonra, kızardıktan sonra pirincimizi ekleyebiliriz. Ve pirincimizi kavurmaya başlayabiliriz. Bu şekilde on on beş dakika kavurdum. on beş dakika kavurduktan sonra bir çorba kaşığı tuzumuzu ilave ettim ve bir yüz elli gram tereyağı. Ve bir beş dakika daha kavurdum.
Pilavın suyu için üç tavuk kalçası kaynattım. Onun suyunu kullandım. İsterseniz kaynamış su da kullanabilirsiniz. Toplam iki kilo pirince dört litre su kullandım. Karıştıralım. Toplam iki çorba kaşık tuz kullandım. Siz yine de kontrollü ilave edin. Kaynadıktan sonra ağzını kapatalım ve kısık ateşte yirmi dakika pişirmeye bırakalım. Altını kapattıktan sonra üzerine bir battaniye örtüp en az otuz dakika dinlendirelim. Gördüğünüz gibi pilav tane tane. Ben basmati pirinci kullandım. Baldo da kullanabilirsiniz. Yasemin pirinci kullanabilirsiniz. Ve istediğiniz şekilde servis tabağına sunum yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Örnek olarak servis sunum tabağınızda sarma, içli köfte, börek, mor lahana salatası kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdiden Allah kabul etsin. Afiyet olsun.